Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birlikte makyaj masamızı düzenleyeceğiz. Daha bugün kuruldu. Dün geldi, bugün kurulmuş biz okuldayken çok beğendim ben. Şimdi bunu birlikte temizleyeceğiz, toparlayacağız, düzenleyeceğiz.
Evet, şöyle inceleyelim. İnceleyelim şöyle. Sonunda beklenen geldi.
Evet, aynamda açtım ışıklarımı.
Üstündekileri yerleştireceğiz. Işıkları şöyle. Artık sizi buradan çeken reels'lar.
Evet, makyaj çalışma masam vardı.
Böyle demiş.
Makyaj masam yoktu. O yüzden ikisi birleşince olmuyordu yani.
Evet. Bu arada tam oldu, fark ettin mi?
Evet, tam oldu. Ölçtük ya.
Yani böyle birebir olmuş oldu.
Evet, tam yani.
Tabii Öykü'nün de var arkadaşlar. Masal şimdi orayı süpürürken ben Öykü'ye doğru gideyim. Sonra Öykü, Öykü. Öykü şu an temizlik yapıyor.
Anne buraya girmiyor.
Dur, şu camı kaldırabiliyoruz.
Ha.
Çıkar. Dur. Sen şimdi bunu tut. Sen kaldır.
Dur bekle, ben kaldım.
Ya da ikimiz kaldıralım. Dur. Şuradan, şuradan tut, öbür taraftan. Şu öbür tarafından tut. Heh.
Yatağıma koyabiliriz ya da yatağıma koyalım.
Evet, yatağına koyalım yatağına. Şöyle kaldırabiliyoruz.
Arada ben bunu silerim zaten.
Oo, şunu nereye kaldıracağız?
O yukarı.
Yukarı kaldıracağız. Aha! Bakın Öykü'nün de bu. Öykü yalnız buraya ölçülmüş gibi oldu. Fark ettin mi?
Ne?
Ya sanki buraya özel yaptırmışız gibi bu da.
Ama şurada biraz boşluk var.
Ama tam oldu yani.
Ama şuradaki kablo çok kötü duruyor.
Evet ama şu anlık idare edeceksin. Yani şunu her gün yakmayacağın için e, şeffaf şeffaf üçlü priz gibi bir şey varsa ondan buluruz.
Şeffaf uçlu mu?
Ha böyle tekli priz. Hani böyle tek şunu takmak için uçlu bir şeffaf, hani böyle ara kablosu gibi bir şey.
Keşke şuraya bir tane şeyli de olsa.
Ama öyle kolay olmuyor işte, elektrik oradan geçmediği için. Yani şu an yapabileceğimiz en iyisi buydu. Masal ne yapıyor bakalım? Aman Allah'ım, evde süpürmeler falan var ya Rabbim.
Ya Allah.
Ya Rabbim. Allah'ım, çok gözlerim yaşlı. Kız yoruldun mu?
Hayır, şu, şurada yazılar var.
Onları cifle sileceğim. Şu camı kaldırabiliyorsun bu arada. Onları sildikten sonra tekrar koyabilirsin.
Nasıl kaldırabiliyor?
Şu camı camı.
He.
Ha, şunları üstünden al. Onları üstünden al.
Maybe yok.
Daha onu da çekmedik. Onu da sen çekersin artık.
Tokan neredeydi?
Sen çek, ben de etiketleyeyim bari.
Minik çöpüm var ya.
Hazır. Sen çek. Şöyle kaldır. Sıkıca. Ha, bak kolay. Temizlemeniz için her şey özel yaptırıldı. Yeter ki çok güzel temizleyin diye.
Hı.
Evet.
Anne sen de temizledikten sonra şu rafı yukarıya getirebilir miyim?
Olur. Sen önce bir temizle. Şuraları, ooo, kuş koymuş. Kuş kondurmuş arkadaşımız buraya. Bir tane.
Masal şu an cifliyor arkadaşlar. Burada pembe pembe yazılar vardı. Onların çıkarmasın.
Kurulamak için de böyle.
Ama yalnız güzelmiş değil mi? Kullanışlıymış. Evet. Bayağıdır bekliyordum. Sağ bak. Vallahi çocuksunuz.
Onlar ne?
Orada pembe yazılar var. Seninkinde var mı yazılar?
Evet var, ben de sileceğim.
Sen de.
İğrenç duruyor çünkü.
Onları sil.
Siliniyor değil mi?
Tabii ki de.
Hmm.
Şöyle sil. Hah, bak. Hepsi silindi, gördün mü?
Kötü duruyor çünkü.
Yani. O şeyi falan iyice silin. Oh, bak kendi şeyler olunca nasıl siliyorlar arkadaşlar.
Ay bunu ıslatmam lazım. Çok huylandım. Ay şurada su var.
<laughs> Ay git şurada musluk var ya. Şurası musluk. Kız dökeceksin kız. Sıkacaksın onu bir de kız. Allah'ım üşengeçlik seviyesi masal. Sen de git bir tane bez al. Beklemene gerek yok onunla. Oradan al bezi. Şöyle iyi. Şeyde o çamaşır şeyindedir. Yalnız o şeyler pütür pütür kalır. Onu ıslak bezle iyice geçmen lazım. Ben de burada arkadaşlar işte.
Ay her yerde var.
E, herhalde.
Alayım bir saniye şunu.
Allah. Al al izin verdim. <laughs> Evet. Şöyle güzelce ne beyaz yerlerini her gün temiz tutun burayı. Pufumuz yok arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sandalyeyle kayarak öbür tarafa geçer diye düşündü kendisi.
Evet, alma gereğiyle.
Evet, zaten yerde kaplamasın çok. Yani ama yer değil, böyle şey kaplamadı. Hani biz buraya yapmayalım, çok yer kaplardı.
Evet, ben de böyle olur falan diye bir şey dedim da olmadı yani. Normalde şey yapacak.
Evet, şuraya. Şuraya yapacaktık ama yapmadık.
Ya da bunu oraya falan almayı düşündük. Yani makyaj masasını buraya.
İyi ki öyle yapmamışız. Burada düdük gibi kalırdı vallahi makyaj masası. <laughs> Ha bir de duvara monte ediliyor. Yani duvar deliniyor. O yüzden kaldıramazdık da yerinden. Kalırdı öyle. Ama böyle boy aynasıyla falan böyle tam şey oldu ha. Sanki böyle takılmış gibi. Güzel oldu. Tam ölçülmüş gibi. İkili olanı alsaydık sığmazdı tabii buraya. Bir de bunun iki tarafı çekmeceli olanı vardı arkadaşlar. Ona o kadar gerek duymadık.
Evet, bu küçüğü yani.
Çünkü o kadar malzeme yok. <laughs> Ay, neyse şeyler falan var.
Ay buraya yaz... Yani çekmecelere gerek yok zaten. Şurası aynı zaten.
Ha evet, orası aynı.
Sadece çekmece fazlası var.
Şey e, saç sosislerini falan koyarsın şu çekmece.
Onları öykü koyacağım.
Ha, saç bakım orası. Burası makyaj mı olacak? Evet. Vay vay vay. Bigudi alalım bari bir günde. Kalın bigudilerden.
Ben de burada pis olunca
Tövbe tövbe. Evet, şu an yerleştirdim. <laughs>
Ne kadar yani sefil olduğumu anladım şu an yani.
Ay, bu çocuğun bu kadar olması bile bence şey yani. Git öbür allıkları al, fazla koy. Senin yerin olmadığı için benimkine koymuştun ya. O allıkları falan da al koy.
Ha, benim sana verdiklerim geri alıyorum.
Evet, geri alabilirsin.
<laughs> Geri alıyorum.
Şuraya bence şunları Victoria's Secret'ların şeyleri var, yatarak koyabiliriz.
Hayır, ben ben onlar için aldım zaten bunu. Geri şey yapamam.
E orada büyük yere ne koyacaksın?
Düşünürüz orasını.
Sen git.
Makyaj şeyleri, çantaları falan.
Sen git, ben de o sırada Öykü'ye bakayım. Öykü ne yapıyorsun Öykü?
Bitti.
Bitti mi? Oh, mis gibi yapmış Öykü vallahi.
Evet.
Çekmeceleri sildin mi?
Hı hı.
Burası da şey olacakmış arkadaşlar. Burası bakım ürünleri. Vay be.
Çok da yok ama.
Olsun. Yeterli. Hı? Ne? Koydun mu? Şu camın üstünde bir kere şöyle güzel cam bezi vardır şurada. Onunla sil bence. Leke yapar. Onunla sileyim. Aa, o cam bezi galiba. Evet, o zaten cam bezi.
Onu kullandım ciltle.
Evet arkadaşlar, masalım bakın şöyle çekmecelere ne koyacak bakayım. <laughs> Bu fırça sığmamış. Neyse şöyle dursun. Bakın benim ben benden çok bir şey alma kız. Hepsini alır bu şimdi. Koymak için. Yazık.
Kullanmadıklarını aldım valla.
Getir bakayım ne kullan.
Kullanmadıklarını aldım. Ayrıca bunları zaten sen kullanmıyorsun.
Ha.
Ben kullanıyorum senden fazla.
Ha.
Sadece şu farı düşündüm alırken ama bu highlighter... Ay far dedim ya.
Aa, farı kullanıyordum ben ama neyse.
Hayır, o highlighter kullanmaz.
Neyse ben de burada makyaj yaparım.
O benim. Şu dudak kalemlerini çok seviyorum.
<laughs>
Özür dilerim. Almak zorundaydım yani bunu.
Allah Allah. İyi hadi bakayım.
Şu highlighter ve farları nereye koysam? Zaten bir yere sığmıyor. Buraya koyacağım. Hmm.
Evet. Bunları da almış benden.
Şeyla.
Bulamadı şu an. Ne yapacağım? Onu da yanına koy.
Ay bu ne pis böyle.
Toz işte be. Onu da onun yanına koy.
Anne.
Hı?
En sevdiğim.
Geliyorum. Şu an Öykü'ye geçiş yapıyoruz. Evet.
Sence bunu böyle mi koyayım, çıkartarak mı?
Hayır, çıkarttık. Öyle mi koy sanki? Çıkart. Sosisler mosisler vardı. Onlar nerede?
Onları koyacağım.
Evet.
Bu set kaç paraydı?
Aha. Bilmiyorum. Aa, arkadaşlar şimdi bunlar makyaj masası aldı ya, Sephora'ya bir adım daha atmak isterler.
Evet, ben isterim bu arada.
Bak buralara maskeler doldurmak isterler bunlar. Aa, bak her birine birer tane koyuyor çocuğum.
Ama çok az var zaten. Ve sadece ayarlayacağım.
Hı. Tamam. Şimdi ne koyacaksın?
Anne Temu'dan şey alacağım.
Ne?
Böyle dizme şeyleri var ya.
Ha.
Onlardan alacağım. Maskelerimi koyacağım öyle.
Maskeleri koy zaten, bunun dizme şeyleri içinde. <laughs> Evet bakayım abla.
Dün bunu yaptım.
Ablan neler koymuş. Bakayım. Bak şurada tokalar mokaları da koyuyor Öykü. Ne oldu? Çekmece kaldı.
Şunlarla şunların yerlerini değiştirmem gerekiyor da.
Hı. Hadi bakayım. Yerlerini değiştirsin çocuğun.
Sen de gitmişsin anne. Benim en sevmediğim maskarayı yapmışsın.
Ya sana ne? Aşağıda bir tane daha var maskara. Altın sarısı olan.
Sanırım ama.
Neyse işte. Evet.
Dudak ürünlerimi sen koyabilirsin diye düşünüyorum.
E koy işte, onlar dudak değil miydi yani, ne koy?
Dudak.
Şu önündeki yer mi yok orada?
Bu yer yok.
Ha. Bak doldurdun. Yer bile bulamıyorsun.
Buldum.
E,
B B gram B mi?
ne?
B B gram. Neden bende?
Bilmem.
Allah Allah, her şeyi de almışım ha.
Vallahi billahi düzelt de şöyle bir güzel bir şey alayım videoya. Parfümlerim de mi burada kalacak? Parfümleri de mi aynanın önüne dizmeyeceğim?
Koymayacağım anne.
Hmm. Öykü koşarak gitti. Acaba elinde ne vardı?
Ne kaçırdı acaba?
Saç sosislerine benziyordu.
Allah.
Ne yapıyorsunuz gençler? Oo, hani burada ürünler yoktu. Bunlar nereden geldi ya? Oo, hani bu altın maskesi yoktu? Gözaltı. Geçen kendi gözüne yapıştırdı, sana yok dedim bana.
Hayır anne, o buydu.
Hmm. Oo, Öyküde de az bu şey yokmuş ha. Bakın neler var. Bu ne? Saç sip. Güzel kokuyor mu Öykü?
Evet.
Şimdi nemlendiricileri nereye koydum?
Ya o kadar var işte.
Evet çocuk da git benim şeye bak. Aynanın önünde var mı? Başka şeyler. Oradan bak.
Bir tane daha var, onu bulamıyorum ya.
Niye bakıyorsun?
Vanilyalı vardı bir tane.
Ay bu ne güzelmiş bu böyle. Neymiş bu? Aa, bakın bu çok güzelmiş. Onlar ne?
Ruj.
Ruj. Öykü bunları koymuş.
Ya hı.
Sosisleri nereye koydun Öykü?
Çekmeceye.
Sosisleri de çekmeceye koymuş.
Ya vanilyalı şeyim nerede benim ya?
Neyi?
Dudak nemlendiricisi.
Leo, oğlum, kurbane, kurbane. Hemen ısırma, hemen ısırma yaramaz çocuk. O burnunu sıkar mısın yaramaz çocuk? Lollipop var, lollipop'u gördüm. Onu koy. Lollipop'u.
Hmm, şey mi bu ya?
Parfüm. Ne? Neyi bulamadın?
Yok.
Yok. Bulursun sonra. Evet. Hala toparlanılamadı. Evet arkadaşlar. Bunlar şimdi beni kesin bir Sephora yolculuğuna çıkartırlar. Bu iş çok karlı mı oldu, zararlı mı oldu mu bilemedim şu an. Bunlar çöpe atılacaklar. Bekliyoruz. Arkadaşlar e, biz hala düzenliyoruz. Bakın yine de bir güzel oldu. Şuna tokalarını koydu ama beğenmedi. Şimdi değiştirecek. Şöyle düzeltti tokalarını, bağlama tokalarını. Artık her şey, her yer, her şey yerinde olacak inşallah. Öykü'ye doğru gidiyoruz. Öykücüğüm, hallettin mi? Aa, Öykü halletmiş de oturuyor bile. Bakayım Öykü.
Halledecek çok bir şey yok ki zaten eşya.
Kız bu kadar eşya. Yani normal, benim de bu kadar. Bu kadar yani benim de. Bakın. Tonikler, kremler buraya koymuş. Şeyler, sosisler nerede? Sosisler bakın. Çekmecede sosislerimiz var. Şu saç sosisleri var ya, bir gün ben de yapayım şununla saçımı, merak ediyorum. Ana bizde saç sosisi fazla varmış.
Ne?
Saç sosisi bizde varmış bayağı.
Bir tane vardı, bir tane daha aldım.
Evet aldım. Öykününki bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Öykünün yerinde burada duruyor. Biraz dinlenip tokalarını buna koymuş.
Tokalarımı şuna koydum.
Onun üstünde mi tutacaksın?
Hayır, saklamam lazım.
Hmm. Evet. Hayır, şu kutuyu da mı onun üstünde tutacağım?
Ne?
O hasırı orada mı duracak?
Evet. Ne yapayım?
Değil mi? Ben olsam çekmeceye koyarım.
Öyle yapayım.
Boş çekmece yok mu? Ha. Evet, güzel oldu. Bitti mi?
Güzel.
Evet, bakınız.
İyi haftaya Sephora'ya selam gönderin.
Ha. Allah Allah. Niye canım? Bunu Sephora'ya gidelim diye mi aldık?
Evet.
Hayret bir şey ya.
Ben o bahaneyle aldım valla.
Ha, oldu canım. Bunların, bunların.
Anne! Anne şu süpürgeleri odamdan at anne, ben duramıyorum anne.
<laughs> Ya sen at, ben niye atıyorum bakın.
Anne ben gelene kadar onları çıkarmış ol, ben duramıyorum, huylanıyorum.
Hayır, kaçıyor. Kaçıyor.
Anne odam pis olunca huylanıyorum ben. Ne olur onları çıkart.
Git o zaman.
Anne onları çıkart. Ben gelene kadar çıkart.
Terlik yok mu kafaya atacak? Kafaya atacak terlik bir şey yok mu?
Şu var.
Ne?
Bak siyah.
Aha, burada terlik var işte. Şu terlikle kafasına atasım var yani. Toplamıyor gidiyor ya. Allah Allah. Evet, bugünlük şöyle kısa bir oda turu gibi oldu. Şunları yerleştirdik. Bunların içini bunlar doldurmaya çalışırlar şimdi.
Bir dakika bir dakika.
Evet. Sabah kalktın. Sabah bir okul rutini. Sabah kalktın. Buradasın. Artık beş saat, bir saatte hazırlanıyordun. beş saatte hazırlanırsın. Halin yok burada. Okul rutini yaparsın. Bir tane. Evet.
Bunlar verdim bilmiyorum.
Hı. Bu artık der, dersi de buraya taşır. Burada yapar ders.
Yok yok.
Evet. Artık istediğiniz oldu diye düşünüyorum.
Oldu. Daha burayı dop dolu olacak burası.
Ha?
Bu arada Sephora indirimindeyken alacağım yani. Kusura bakma anne, yüzde otuza kadar elliye kadar indirim oluyor. Geçen baktım bir tane bakım şeyde Bayama'nın bir tane şeyinde kreminde yüzde yetmiş beş mi ne indirim var.
Hı. Evet arkadaşlar, ben bayılacağım. Bayılacağım artık. Neyse hadi videonu bitir. Haydi. Evet. Bitirmek istemiyorum. <laughs> Hadi bitir.
<laughs> İstemiyorum. Evet arkadaşlar, makyaj masam bu kadardı. Odamı da görmüş oldunuz bu arada. Daha şu taraflara bakmak ister misin?
Ne tarafa?
Yok yok kadar tamam.
Bir şey yok yani, bu kadar.
<laughs> Yok. Böyle cam falan vardı işte. Bu kadardı yani oda turu. Makyaj masamı da görmüş oldunuz. Zaten diğer videolarda eğer burayı doldurursam görürsünüz büyük ihtimalle. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.